Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 14-21 Mayıs haftası Başak Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, saatli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Bu hafta falınızda neler var? Umarım güzel bir hafta, dediğim gibi. Zaten güzel bir hafta iş hariç sizi bekliyor diyebilir miyim? Diyemem. <laughs> Diyemem. Niye diyemem biliyor musunuz? Spontane konular var. Anlaşamadığınız aile içerisinde batan para, cebinizden çıkacak para var bir kere. Salı gününe dikkat edin. Salı günü sanki elinizden böyle 15 rakamının içinde olduğu paralar çıkacak cebinizden bir. Aile içerisinde eş sanki sadece kafasında kurguladığı konularla ilgili sizinle kavga edecek. Bazı şeylere takılmış, bu takıldığı konuları hani hareketleriyle, tavırlarıyla ifade edebilir ama esas kafasının içerisi <laughs> bayağı bir büyümüş. Biriktirilmiş olan konular var. Bu konularla alakalı saldırıya açıksınız, haberiniz olsun. Laf dalaşı görselleri var Perşembe günü için. Çünkü direkt söylemek zorundayım burada günleri. Bakın şu şekilde gidiyor şöyle. Bir de hafta sonu sanki biraz yalnızsınız. Sırtınıza kocaman bir sırt çantası almışsınız. Kafanızda ilişkinizle alakalı kaygılandığınız, tıkılı kaldığınız bir nokta var. Ruhunuz temiz değil, yani kaygılanıyorsunuz. Bir başlangıç arayışınız var ama karşınızda çelimsiz bir insan var. Yani burada duygusal anlamda karşınızda sizi tatmin edemeyecek bir kişiyle mücadeleniz, sıkıntınız görünüyor. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insanı ya kırmışsınız ya üzmüşsünüz. Bu üzüntüyle alakalı da aranızda aslında bir mesafe oluşması durumu söz konusu olabilir. Burada siz beklenti içerisinde, hani adım beklentisi içerisinde hazır asker pozisyonunda duruyorsunuz. Birileri kırılmış arkadaşlar. O kırılan kişi de yakınınız, çevrenizde yakın, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Hafta sonu aslında onun kalbini, gönlünü almak adına da olabilir. Onunla olan ilişkinizi düzeltmek adına da mücadele ederek geçirebilirsiniz. Şimdi bu hafta şöyle baktığımız zaman 3 konu, cebinizden çıkacak paralar var. 1, 15 rakamı vardı. İlişkilerde kafası büyüyen, konuşulması gereken konuları öteleyen bir kişinin arkanızda sizi takip ettiği, bununla alakalı da aslında çözmeniz gereken bir süreci gösteriyor. Fakat çözmediğiniz için de hafta sonu bu kişiyle aranızda ciddi bir mesafe oluşabilir. Yalnız kalmış, biraz sıkıntılı, neden bu şekilde oldu der gibi düşünüyorsunuz. Çözemeyeceğiniz bir konu değil ama sanki sarkıtmışsınız, ötelemişsiniz ve karşınızdaki kişi biraz küsmüş görsellerde çıkıyor. Nazarınız var fincanın içerisinde. Direkt olarak her yönlü, hani içiniz sıkılabilir, daralabilir, bol bol dua ve meditasyon dediğim gibi tütsüler de destek verebilir. Size iyi gelecek olan şeyleri yapın. Biraz ruhunuz sıkışmış, rahatlaması gerekiyor diyebiliriz. Kötü enerji almışsınız diyebiliriz. İş konuları esas mevzunuz. Özellikle pazartesi değil ama salı günü bir yol, yolun üzerinde öncesinde bir konuşma, akabinde iki kişinin yola çıktığı görseller var bir. İş konularıyla alakalı bir kişiyle görüşürsünüz. Parasal mevzularla alakalı bu kişiyle görüştükten sonra başka bir kişiyle daha görüşüp bir para mevzusunu aslında masaya yatırabilirsiniz. Hani masaya yatırmak derken Halletmek, işinizi bitirmek, işle alakalı dosyayı kapamak anlamına da gelir bu. Hani bu konularla alakalı da aslında bir dosya kapama durumunuz söz konusu da olabilir. Bir süredir üzerinde durduğunuz bir işi bitirebilirsiniz. Burada esas konumuz şurası bakın. Şurada pazartesi, salı, çarşamba günü üzerinizde bir kişinin yükü, önünüzde bir kişinin yükü, altınızda bir kişi. Şimdi üstünüzde bir kişi çıkmış, sırtınızda yük. Önünüzde bir kişi ilerlemenizi engelliyor. Altınızda da bir kişi sanki boğazından tutmuş, ondan bir şey almaya çalışıyorsunuz. Çarşamba, perşembe direkt diyebilirim. İş ve para konularında sıkıntı ettiğiniz konular üstünüzde. Önünüzde işinizle alakalı önünüzü açmayan bir kişiyle mücadeleniz, altınızda da alacak verecek davasının olduğu bir süreç görünüyor. Ve bu konular öyle kolay kolay da geçecekmiş gibi görünmüyorsunuz. Sıkıntılı görünüyorsunuz. Bir taraftan sırtınızdaki, bir taraftan önünüzdeki, bir taraftan da altınızdakiyle sanki ciddi bir mücadele yapacaksınız. Aslında parasal konularda, aslında bu hafta en çok parasal ve iş konularında çarşamba, perşembeye dikkat edin arkadaşlar. Orada çünkü sıkılmış, boğulmuş, bunalmış, hani arada sıkışmış kalmış görünüyorsunuz. Herkes sanki üstünüze geliyormuş gibi görseller var. Tabii ki bu konular atlanıyor ama takacaksınız kafanıza. Hani önünüze önünüze koyacaksınız bu konuları. Orada ne yaşayacaksanız böyle hafta sonuna kadar bu konuları önünüze önünüze koymuş, çözmeye çalışıyor olarak görünüyorsunuz. Sanki haftayı kapatıyorsunuz o gün. Bundan sonra konum budur, mevzu budur, bunu çözmem lazım der gibi haftayı bitiriyorsunuz diyebilirim sevgili Başak Burçları. Peki burada neler var bakalım. Buradan neler ekleyebileceğiz falımıza. Tabii ki güzel olanlar sizi bulsun arkadaşlar. Aşk ilişkilerde aralıklarla bazı sıkıntıları çözüp yolunuza devam edeceksiniz. Ama kalp kırmak, karşı tarafın kalbini kırdığınızda farkına varırsanız aslında hafta sonunu rahat geçirirsiniz. Ama burada farkına varmadan bir kişinin kalbini kırdığınız görünüyor. Bakın iş konularında gene aynı şekilde çok güzel bir gelişme yaşama olasılığınız fazla burada ekstra olarak. Ama burada gene bakın kapalı görsellerde hani bir yılanla uğraşma, bir kişiyle uğraşma, bir kişiyle mücadele, denge sağlama gibi görselleriniz var. Bu hafta iş konularında çok da hani böyle paranızı alırsınız, işinize başlarsınız, işiniz çok rast gider, hayırlı gider diyemiyorum. Kapalı görseller var çünkü. Bu hafta aslında şöyle şu 7 günü biraz mücadele ederek özellikle çarşamba, perşembe geçireceğinizi düşünüyorum. Bunun haricinde ilişkilerde sanki elinizde tuttuğunuz iki konu var. Eşinizle ya da sevgilinizle alakalı. Burada aslında böyle pazartesi, salı bir konuyu konuşmaya çalışacaksınız ama karşınızda bir put var. Anlamıyor sizi yani. Hani demek istediğinizi anlamak istemiyor belki de yani. Böyle elini kolunu bağlamış karşınızda sadece duruyor, sizi dinliyor. Cevap alamayacağınız konuşmalar yapabilirsiniz ilişkilerde. Beklentilerinizle alakalı cevap alamayabilirsiniz. Burada kafanızın üstünde bir yük, aslında elinizde de bir armut. Bakın <laughs> armut da hani şeydir, yanlış yaptığınız bir şey.
Yani yanlış yaptığınız bir şey konuda üzüntülü de görünüyorsunuz. Siz burada geçtiğimiz haftalarda siz bir şeyleri karıştırmışsınız gibi geliyor bana. Hani bu karışıklıktan dolayı da aslında karşınızda böyle elini kolunu bağlamış sadece sizden beklenti içinde olan bir eş ya da sevgili çıkıyor. Kafanızın üstünde yükler olması, kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Bu konuyu aşmak için bu hafta aralıklarla mücadele edeceksiniz. Bakın burada arada bir hani 8 rakamı var da başka ne var? Sanki bir hediye mi alacaksınız? Böyle arı gibi yani karınca gibi bir çalışma durumunuz olacak yani hanenizde. Ha bu aynı zamanda tadilat anlamına da gelebilir. Yani evinizde bir işi koordineli bir şekilde 2-3 güne yayarak toparlayacağınız anlamına da gelebilir. Yalnız burada iş sıkıntılarının çok fazla haneye ulaştığı görselleri var. Yani işinizi hanenizde konuşarak işteki olan sıkıntıları haneye de aktardığınız görselleri var. Burada da aslında üzerinizde yük, sıkıntı, hani sıkıntılara kendinizi dayamış, sadece sıkıntıları düşünerek geçirmeye çalıştığınız bir hafta görselleri var. Bana kalırsa aslında şu bölüm, şu işi yani sıkıntılar gelmese daha rahat geçecek ama sanki işi eve taşıyarak sıkıntıları çoğaltıyorsunuz. Aşk görselleriniz yok. Sadece sıkışıp kalmış bir düşünce, his görseliniz var. Belki bir kişiden hoşlanacaksınız ya da hoşlanıyorsunuz ama açılamıyorsunuz. İçinizde böyle ufak tefek dürtülerle yolunuza devam ettiğiniz görünüyor. Bir de burada çocukla alakalı bir bilinmez var. Çarşamba günü onunla alakalı bir karar verip bir şeyi başlatmanız lazım. Burada eliniz kolunuz çok dolu. Sanki hani ona zaman ayıramayıp öteleyeceksiniz ama bu konu sıkışabilir. Dikkat edin. Elinizde çünkü şey var. Çıkması gereken bir para var. Sonradan çıktığı zaman daha kötü çıkıyor görselleri var. Hani bugün 5 lira vereceğinizi yarın 6 lira 7 lira verme durumunda kalabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Şuna bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Burada iş konularıyla alakalı hiç beklenti içinde olmayın cevabı var çünkü. Aşk ilişkilerde de sürtüşmeli bir hafta sizleri bekliyor falımıza göre. Biz ne yapıyoruz? İyi gönlümüze, ruhumuza, hayatımıza alıyoruz. Kötüleri de evrene gönderiyoruz. Güzel dediğim her şey önünüze ışık tutsun. Kötüleri de evrene gönderelim. Tabii ki güzel bir hafta diliyorum. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz de bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, tabii ki yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.